Bir tur el atayım dedim. Ve ortaya bunlar çıktı.
I'm sugar and spice.
You're welcome. Fork in me.
Çok zor. Tamam.
You're welcome.
İlk golü atarız. Ve aşırı sevindim. Yanlışlıkla bir vuruş atarım ve tutar. Bir saniye arkadaşlar. Ultiyi attım. Ve gol girmedi. Crow son saniye bir atak yaptı. Shelly az daha gol atıyordu. Aynı anda her şey oldu zaten. Şu an aşırı derecede çok zordu. Crow. Senin sayende. Aşırı zor. Bir de bu aşırı of. Gerçekten şu an kaç gol yediğimi hayal edemiyorum bile. Ve Crow ultisini attı. Çok zor bir maç var ortada. Herkes rekabetçi. Gale'ı oyaladım. Ve ikimiz birlikte öldük. Çok zor maç. Ve video bitti arkadaşlar. Buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Give me some sugar.